I'm Fazlası bir sadaka? Allah versin kardeşim. Sana da ver mi zaten? Nereden biliyorsun? Neyi? Varlıklı olduğumu. Değil de kulağına şaşıracağım bir şey daha söyleyeyim. Ben ne? Ölüm meleği mi? Ne olur bana biraz daha zaman ver. Hem hem ben çok zengin bir insanım. Malımın yarısını fakir fukaraya dağıtırım. Allah rızası için biraz daha zaman ver. Allah versin. <laughs> Ben bugün okulda Arapça öğrendim. Dubai'ye gitsem lazım olur. Ben de bugün okulda Almanca öğrendim. Almanya'ya gitsem bana lazım olur. Bana da İngilizce öğrettiler. İftara gittiğim zaman işim ne Her dil bir insan demektir. Abi abi ne yapın? Lan ikisi de konuşuyor ya. Hangi dili konuşuyorsun kardeşim? Hani her dil bir insandı? Niye okullarda Kürtçe dersi verilmiyor? Hayırdır? Ne oluyor? Komutanım zanlıyı getirdi. Ne zanısı? Cinayet zanısı mı? Suçsuzum ben komutanım. Adam suçsuzum diyor. Komutanım sokakta Kürtçe şarkı söyledi. Suçum Türk'ü Kürtçe söyledim diye. Türk'ü Kürtçe şarkı söylemenin yasak olduğunu bilmiyor musun? Bilmiyordum komutan. Nasıl? Nasıl bilmiyorsun? Hangi ülkede yaşıyorsun sen? Haklısın komutan. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Ama aynı bayrağın altında yaşıyoruz. Ama, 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 ama Türk'ü küldürden kırdıran bu ülke, ülke seni de ülke bozmuş komutan. Haklısın çocuk, Türk'ü kardeştir. Bunu yapan Kalleş'tir.